Merhaba arkadaşlar, oyun oynuyoruz. Geçelim çünkü hey. Geç arkadaşlar. Bu oyunu oynayacağız ama siz bu oyunun videosunu çekince beğenmeyeceksiniz. Çünkü kötü bir oyun. Candy Gross. Yani şu oyun. Annemin eskiden oynadığı oyun ya. Onu eskiden oynuyordu. Vallahi eskiden oynuyordu. Ve bu oyun reklamsız. Şunlar diyor ki şunlar. Al. Bunlar ne? Bu ne? Al. Ya bu ne, bu ne? Ya dur bir. Sesinizi çıkartmayın. Oyun oynuyorum ya. Video çekiyorum şurada size. Çektirmiyor size. Kulak. Kulak şu kulak. Şurada şey, şu yastık. Vallahi şu yastık. Şu yeşilliler. Şu maviler şeker. Yapıyorum olmuyor. Bunlar neden zıplıyor? Ah! Şimdi oldu. Aha, oldu. Ne? Ne? Ha, tamam. Ha. Tamam.
Dur, şarjım kaç? 5'miş. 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 Yok. Ya aa, şarjım 5. Şarjım kaç?
Ya o oyun başta kafa yok mu Elif'in alıyor ya?
Kafa bulamam. Ve ses çıkarma. Video yapıyoruz çünkü. Ekran daha iyi gözüküyor değil mi? Arkadaşlar. Ha böyleymiş. Vay, ikisini de yendim. Oo, daha iyi oynuyorum lan ben. İnsanlardan güzel oynuyorum bu oyunu. Ha orada. Oha, daha iyi yaptı lan. Daha iyi. Vay, oyunu yendik herhalde. Yok, yenmemişiz. Oha! Ben bu oyunda proyum. Ben bu oyunda proyum. Vallahi proyum. Ben bu oyunda proyum. Ya müthiş, müthiş. Vay canına. Aa, öyle olur. Ben bu oyunda gerçekten proymuşum. Oyunu hiç oynamıyorum bu arada. Ben çünkü böyle oyunu sevmiyorum ama sevmiyorum ama sizin için yapıyorum böyle videolar. Aha oldu. Ne? Ne gelecek? Dur bakalım. Ne geldi? Bunlar Ya. Hayır gitme. Gitme. Mobizen şey gitme. Hayır hayır. Aynen mı? Tamam. Video gitmesin.
Bizim okul mu? Seni enişten ne kadar gidiyor?
Mobizen. Aha. Yok. Tövbe tövbe. Ben de nerede olduğunu zannediyorum ya.
Aldı. 650 TL aldı.
Hala oynamaya başlayalım kızla. Yanlışlıkla oldu.
650 TL aldı. Yani iki tane resim.
Ya bu ne ya? Ne alaka?
Resim gibi bir şey var ya.
<laughs> Telefonum kasıyor. Oyuna geri dönüp geliyorum.
Hani ama toplu olarak
Oyun tekrardan başladı. Neyse. Bu telefon benden ne istiyor?
anaokulunda aynısı çekti. Anaokulunda var. 250 TL vermiş o zaman. Hı. O dördüncü sınıfta garanti yapacağım Allah'ın izniyle onu. Ama ilkokul her yani birkaç kişi gereksiz geldi yaptırmadılar. Ben de istemedim. Anket yaptı.
Hadi. Ya ben vurarak yapıyorum. Al tekrardan başladı. Crash oyunu. Bu Crash oyunu yasaklanacak mı? Oldu. Tamam. Ah. Nasıl salınıyor? Salını salını yapacağım. Bana baksın. Ah salınıyor ya.
12 9 tane kaldı. Yukarıdan görüyorum 9 tane kaldı ama.
Sweet.
Hadi son kaldı. Yendik, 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 yendik.
Sugar.
Telefonum bayağı ses çıkarıyor. Videomu artık beğenin ya. Lütfen. <laughs> Videomu beğenmediysen ağlarım. O kadar uğraşıyorum. Daha çocuğum ben ne diyorum. Neyse. Çocuk olarak da video çekebiliriz ama neyse. Evet, bugün.